Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Tüm Emeklilerin Sendikası Tarsus Şube Başkanı Hüseyin Pala. Bugün burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iletilmek üzere imza kampanyası başlattık. yüzde otuz zammı kabul etmiyoruz. Ek zam istiyoruz. Sendikal haklarımızın tanınmasını istiyoruz.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhabalar, ben Genel Merkez M Y K üyesi Nihal Sırdaş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmek üzere bir imza kampanyası başlattık. Bunun içeriği de emeklilerin geçinememesi. Gerçekten geçinilmez bir hale geldi. Lütufmuş gibi yüzde otuz, yirmi beşin artı, <laughs> artı beş puan da lütufmuş gibi sunan bir kişiyle karşı karşıyayız. Protesto ediyoruz, kabul etmiyoruz. Biz buna layık değiliz. Kendisi saraydan çıksın lütfen. Bizim aldığımız maaşlarla geçinmeye çalışsın diyorum.
Teş- Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Karakuş, Mersin Şube Başkanı. E, Tüm Emeklilerin Sendikası'nı kurarken şu düşüncedeydik. Bu ülkede on üç milyonla on dört milyon arasında emekli olduğu söyleniyor. Devasa bir güç. Ama bunlar e, neredeyse e, iki bin beş yüzle bu zamlardan önce e, yüzde altmışı, emeklilerin yüzde altmışı, yaklaşık sekiz milyonu bu parayla geçinmeye çalışıyordu. Bu bizim kaderimizin olmadığını düşündük. Bir çıkış yolu olması gerekiyordu. Bu da ancak çalışanların, bu ülkeyi altmış yıldır var eden emeklerin bir araya gelerek bir güç olmasıyla mümkün olacak bir şeydi. Bunun için örgütlenmeyi düşündük. Çünkü Avrupa'da yıllardır emeklilerin sendikaları var. Biz de burada sendikamızı, Tüm Emekliler Sendikası'nı kurarak yola çıktık. Tabii bir sürü engel koyuyorlar, kapatıyorlar. Biz yeniden açıyoruz. Bu süreç devam ediyor. Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye zengin bir ülke. Yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları çok zengin. Eğer bugün çok yoksul yaşamak zorunda kalıyorsa bu hükümetin, bu ülkeyi yönetenlerin bilinçli bir tercihi olarak bu duruma gelmiş durumdayız. Yani onlar ülkenin yüzde seksen kaynaklarını e, bu ülkenin yüzde bir, birine aktarıyorlar. Geri kalan yüzde doksan dokuzu da ülkenin e, işte yüzde yirmisiyle ulusal gelirin e, gayri safi milli hasılanın yüzde yirmisiyle yüzde doksanı yaşamak zorunda kalıyorlar. Bunu biliyoruz. Bu onların bir tercihi. O zaman biz emekliler de kendi tercihlerimizi, insan olma hakkımızı, insan gibi yaşama hakkımızı kullanarak alanlara çıkıyoruz. Onlardan lütuf istemiyoruz. Bu bizim hakkımız. Bu hakkı alacağız. Örgütlenerek söke söke alacağız. Bunun için yola çıktık. Bu bir yol hikayesi. Bunun sonu güzel olacak diye inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, Tüm Emekliler Sendikası olarak bugün Yarenlik Alanı'nda e, imza kapa- kampanyası düzenliyorsunuz. Hedefiniz nedir? Ulaşabildiniz mi?
Evet.
E, hedefimize adım adım ulaşıyoruz. E, hedefimiz biraz daha böyle emekliler zaten çok sıkıntılı. Onlara sesimizi, sahipsiz olmadıklarını, kendilerinin bir özne olduğunu, öznelerinin de bir sendika, yani sendika bir araç sonuçta, bir amaç değil. O aracı kullanarak e, hedefimize ulaşacak bir e, obje yarattığımızı, burada olmamız gerektiğini, e, genel merkezimiz bu kararı aldı. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Hak vermez, verilmez alınır diyoruz. Bu nedenle sokaklara çıkıyoruz, örgütleniyoruz. Fiili meşru mücadele yöntemini benimsiyoruz. Bunun için hep sokakta olacağız. Onları duyana kadar, duyurana kadar, onların duymasının yolu da bizim devasa olan gücümüzün yan yana gelmesi, kol kola girmesi, biz buradayız diye sesini yüksekçe bağırmasına bağlı. Biz buna araç olmaya çalışıyoruz.
Evet efendim, buyurun.
Tarsus'ta altmış bine yakın emekli var. Bu altmış bin emeklinin en az yirmi bine, yirmi bine ulaşmasını hedefliyoruz. dört günlük bir standımız var. Onun dışında ilçenin her tarafını gezip tüm emeklilere ulaşmak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Ee, biz de basına teşekkür ediyoruz. Yanımızda olmanız bize güç veriyor. Çok teşekkür ediyoruz.
İntibak yasası derhal çıkarılmalı. Sağlıkta kesinti kesinlikle alınmamalı. E, asgari ücretin altında maaş olmamalı. iki bin bir yılının öncesine dönülmeli. E, yüz seksen dört lira olan asgari ücretin karşısında emekli maaşı iki yüz elli liraydı. Şimdi tersine bir işleyiş var. Bu işleyişin geri döndürülmesi gerekiyor. Biz bu ülkenin e, emekli olarak insanca yaşamayı hak ediyoruz. Çünkü e, bu ülkeyi kuranlar, bu ülkeye hizmet edenler, bu şey e, fabrikada, tarlada, üniversitede, okulda hep biz vardık. Bizim emeklerimiz var. Sürünmeyi, sefaleti hak etmiyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Tabii ki söylerim. Eee, genel merkezce yapılan bu eş zamanlı, eee, imza kampanyamız Türkiye'nin her yerinde belli bir aralıklarla sürdürmeye çalışacağız. Eee, derim ki, eee, maaş artışı değil, şey, vergilerin düşürülsün istiyoruz. Yeter ki duysun sesimizi. Vergiler çok, gerçekten çok. Eee, aldığımız maaş eriyor zaten, geçinilmez bir hal aldı. Duyulsun istiyoruz. Ses getiririz umarım sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz basına. Hı hı.
Biz teşekkür ediyoruz. Umarız emeğinizin karşılığını çok teşekkür.